Merhaba, disleksi normal ve normal üstü zekaya rağmen akıcı okuma ve okuduğunu anlama sorunlarıyla kendini gösteren nörolojik temelli bir öğrenme farklılığıdır. Peki disleksi ne değildir? Disleksi harflerin yarım yarım görülmesi ya da harflerin dalgalanıyor görülmesi de değildir. Yani disleksinin görsellikle ilgisi yoktur. Dislektik bireyler okumayı öğrenir ama akıcı okumaya geçemez. Disleksi ve mental retardasyon aynı tanı içerisinde yer alamaz. Birey dislektik olmasa dahi işitsel kısa süreli bellek kapasitesi yeterli değilse akıcı okuyamaz. PISA iki bin yirmi iki okuduğunu anlama testi Türkiye sonuçlarına bakıldığında dokuzuncu sınıf öğrencilerin yüzde seksen altısı Türkçe'de okuduğunu anlamada orta, kötü ve çok kötü kategorisinde çıkmıştır.